Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere ben nasıl mastering yapıyorum, mastering'den ne anlıyorum, aşamalarım ne ve mastering derken düşündüğümüz şey, anladığımız şey ne? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Nasıl mastering yaptığımı göstereceğim. Örnekle bir şarkı üzerinden birlikte şimdi mastering yapacağız. Videoya geçelim, lafı daha da uzatmayalım. Siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu hala hazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Ve ek olarak Noik YouTube kanalından da beni ve ekibimizin şarkılarını dinleyerek bize destek olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim, lafı daha da uzatmayalım. Evet, şimdi size zaten masterladığım bir şarkıyı üstün körü göstereceğim. Önce mix'i bir dinleyelim ama önceki birinci hatadan bahsedeyim. Hiçbir şey yok master kanalda ve master kanal klipe uğruyor, clipping'e uğruyor. O yüzden ona yapacak pek bir şeyimiz yok şu an. Bir tane limiter attım ama siz öyle duymayın diye. Bir dinleyelim mix'i.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish, that's a lie. I'm still here.
Şimdi size göstermek için birkaç veri açayım önce.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me.
Şimdi artı altı bir true peak'imiz var. Önce bunu biz insan klasmanına getirelim. Bir eksi beş falan olsun, üstüne clipper atacağım. İzlemesi daha kolay olsun diye.
You always listen what they said, alright. Not to me.
Normalde F L kullanmıyorum ama F L ile geldi proje. Direkt F L üzerinden göstereceğim. Mastering yapıyorum ama gördüğünüz gibi tüm kanalları açık. Anlatacağım mantığını.
Alright. Not to me, not to me. You deny
Tamam, eksi altıya çektik. Şimdi yapacağım ilk şey basitçe bir clipper ve limiter atacağım. Agresif peakleri temizleyeceğim. Tıraşlayacağım peakleri. Verelim.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish.
Gördüğünüz gibi burada da gözüktüğü gibi kickler vurduğunda ve vurmadığında o crest faktör dediğimiz yer, peak noktasıyla genel yoğunluğun olduğu yer çok açık birbirinden. O yüzden biraz clipper'la onları hafif törpüleyeceğim.
You always listen what they said, alright. Not to you always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish, that's a lie. I'm still here, I'm still here. You always listen what they Alright. Not to me, not to me.
Şimdi
You always listen what they said, alright.
Clipper'dan önce eksi altı, eksi yirmi iki L U F S, eksi altı True Peak'teydik. Clipper'dan sonra
You always listen what they said, alright.
inanılmaz bir gain kazandık zaten. Sonra bir tane de limiter atacağım.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish.
Burada X-Large diye bir tuş var. Aslında yaptığı biraz soft clipper'a benziyor. Satürasyonla demin dediğim o crest faktör muhabbeti vardı ya Clipper'ın içinde, sesi kapatayım. Peak ile ana yoğunluğun arasındaki farktan bahsediyorum. Çok güzel gözüküyor burada. Veya Fruity Limiter'da da güzel gözüküyordu, bakayım. Aynen, peak yapan yerle yoğunluğu. Mesela X-Large'a bastıkça kapatayım X-Large'ı. Bakın şu yoğunluk ne kadar aşağı indi. X-Large'ı açayım. Ne kadar yoğunluk yukarı çıktı. Tabii bu çok en sağlıklı metot değil. Mix içinde yapsak daha iyi olurdu. Ama mix içinde değiliz. İstersen dönerim ama şart da değil. Var olan mix'i çok bozmayı tercih etmiyorum mastering'de.
You always listen what they said, alright.
Çok yanlış bir şey de yok zaten mix'te şu anda. Sadece birazdan birkaç hamle göstereceğim size.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being.
Çok güzel ama dediğim gibi o aradaki o boşluk o kadar yüksek ki yani kick vurduğunda duyduğunuzla en başta böyleydik. Kick vuruyor, arada boşluk var, bir yoğunluk eksik. L U F S dediğiniz de oradan geliyor zaten. Yüksek oranda. Evet, güzel bir yere geldik ama Clipper'dan sonra bir satürasyon eklemek istiyorum. Genelde ben bunu kullanıyorum. Şöyle minikten de bir kafayı kesmeye devam ediyoruz yani Clipper'da olduğu gibi.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish, that's a lie.
Bakıyorum limiter'e verdiğim gain aynı mı hala?
You always listen what they said, alright. Not to me.
Bakalım öncesine ve sonrasına.
You always listen what they, you always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish, that's a lie. I'm still here.
Şimdi ben genel biraz daha berraklık istiyorum. Büyük ihtimalle tonal balansa bakarsak biraz daha tizlerin air kısmının açılabileceğini de göreceğiz. Bakayım.
Ama ben şu an duyuyorum ama siz de duymak yerine pratik edin. Mesela şu an ben açmak istediğimde orayı, air'i vermek istediğimde perküsyonlar her şeyi bastıracak. Şimdi ben bütün şarkıya air vermek istiyorum. Normalde gidip mixte düzeltmeyi veya açmayı tercih ederdim ama bütün bir parlaklık istiyorum. Şu an gerçekten de istiyorum, örnek olsun diye söylemiyorum. Bakalım.
You always listen what they said, alright.
Chain'i tersine atıyorum çünkü her şey limiter ve clipper'a göre. Çünkü her zaman o limiter ve clipper orada olacak. Öncesinde atmanın ve tahmin etmenin bir anlamı yok benim için.
You always listen what they said, alright.
Bu kadar açılmaz tabii ama şimdi bu perküsyonlardan hangisi? Bunun tizleri beni rahatsız ediyor. Ne yapacağız? Geleceğiz, bir E Q atacağız. Genelde kısabiliriz ama drum loop bu. Normal hi-hat'i kısmayı tercih ederdim elimde öyle bir imkan olsaydı. Şimdi mastering'de de olsaydık, e, bunları kısmak istediğimde her şeyi kısacaktım. Bir, Ozone'un içinde sadece drumları kısabileceğiniz bir yer var. İki, böyle bir E Q var. Sadece transient bölgesine saldırabiliyor mesela. Hani çünkü transient perküsyonların olduğu yeri kısmak isteyeceksiniz ya. Böyle mastering için ayrı tool'larımız var çünkü ulaşımı olmadığı yerlerde ama ulaşımımız var. Bir bu. Mesela ya da kick'i güçlendirmek isteseydim de yine aynı şekilde burada kanallar olmasaydı bile ana dosyayı kopyalar, kick'i ayırır, istediğim hale getirir, ana mix'in altına koyardım. Bakalım şimdi bunu kıstıktan sonra açabilecek miyiz daha rahat rahat tizleri?
You deny being selfish, that's a lie. I'm still here, I'm still here.
Neredeymişiz?
You always,
Her zaman volümümüz eksi bir true peak çünkü size limiter'la veriyorum bunu. Yani true peak değeri eksi bir D B. En baştan beri şu an kapatıp açacağım pluginleri ve duyacağınız şey eksi bir D B. Ama
you always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish, that's a lie. I'm still here, I'm still here.
biraz daha side'lara güç verilebilir gibi geliyor bana. O yüzden bir tane E Q açacağım. Ve biraz side'ların air'ine güç vereceğim. Şöyle bir high shelf yapalım. Side'ı alalım.
Always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You deny being selfish, that's a lie. I'm still here, I'm still here. You always listen what they said, alright.
Not to me, not to me. You and I be.
Daha da fazla eğer volüm istiyorsanız Maximizer açacağım aslında, birden fazla tool da açabilirim ama bu kolay. Çoğunuzda da olduğunu biliyorum. Açtım. Eksi bir D B True Peak.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You and I being selfish, that's a lie. I'm still here, I'm still here. You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You and I be.
Yeter ve artar bile. Bakalım öncesine sonrasına tekrardan son kez.
You always listen what they said, alright. Not to me, not to me. You and I being selfish.
Abarttık bile. Çünkü dediğim gibi bana bu parçanın gelme sebebi, bak Göktuğ ben bitirdim parçayı, al bak bakayım ekleyeceğin düzelteceğin gözümden kaçan bir şey var mı? O yüzden şu an abarttık ama deminki before after'la daha iyi anlıyor olmanız lazımdı. Benim asıl kullandığım chain'le. Bir iki plugin'le çünkü aşağı yukarı bir yere oturttuk. Sağlıklı bir zeminde, sağlıklı bir akışta, orijinal sound'un çok da dışına gitmeden ve evet çok da büyük problemler yokmuş. Birkaç tane vardı ve biraz perküsyon kısılabilirdi, tiz açılabilirdi. Büyük etkileri yok. Daha rahat dinlensin diye. Onları yaptım. Sağlam bir zemine oturtturdum ve mastering bitti. Bu. Kendi şarkımı da masterlarken genelde bir clipper veya bir limiter'ım oluyor ve mix'i komple en final halde duymak istediğim yere getiriyorum. Yani şarkıyı bitiriyorum. Mastering için ayrı bir süreç genelde çok fazla işlemiyorum. O süreç genelde ya şöyle oluyor. Birkaç gün ara verip tekrar dinleyip evet notlarımı düzeltip mastering aşaması benim için kendi mixlediğim, kendi prodüksiyonunu yaptığım şarkılarda böyle oluyor. Ama bu senaryoda olduğu gibi başkasından gelen bir işte de çok fazla absürt hamleler yapmıyorum. Eğer çok büyük sıkıntılar olsaydı bunu artistle tartışır, artistle konuşur ve mixi düzeltmesini tercih ederdim. Eğer benle aynı fikirdeyse söylediğimden sonra. Değilse yine sıkıntı yok. Çünkü bu işler bence çok göreceli işler. Her ne kadar değil diye ısrar edecek insanlar olsa da ben öyle düşünmüyorum. Ve o yüzden artistin, sound'un var olan halini çok fazla değiştirmeye gerek de olduğunu düşünmüyorum. Ve L U F S ve desibel mantığına gelecek olursak da Spotify'da eksi on L U F S'un üstüne çıkmak çok mantıklı değil ama eksi on L U F S eksi bir D B gayet tatlı bir aralık. Hem Spotify'da hem YouTube'da hem orada burada güzelce akar. Eksi sekize deneyebilirsiniz, eksi altıya deneyebilirsiniz. Sonuçta bunu hepsini normalize edip koyacak, YouTube bunu bozacak vesaire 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 ama eksi bir D B, eksi on L U F S, eksi dokuz L U F S, eksi on L U F S, eksi sekiz L U F S. Buralar benim için gayet güzel. Şarkı eğer şu an olduğu gibi eksi onda en sağlıklı şekilde ve mix bozulmadan mixin doğal hacmi Doğal dinamik aralığı bozulmadan oluyorsa süper. Olmuyorsa ve bu benden isteniyorsa dediğim gibi clipper'larla, satürasyonlarla zorlaya zorlaya bunu yine yapabiliyorsunuz. Şu an mesela Ozone Maximizer'ı attım ama işte transitler bir absürtleşti. O transiti biraz kısıp tekrardan Maximizer'ı pushlayabilirdim. Bu sayede ne oluyor? Tersten başa doğru gidiyorum. Yani bir sorun yaratıyorum. İstediğim yere getiriyorum sound'u. Sorunlar oluyor. Başa dönüp o sorunu çözüyorum. Sonra istediğim şeyi ekliyorum ama her zaman o son iki clipper ve limiter'ım orada olduğu için final sound'da ne olacağını duyarak, direkt duyarak, tahmin etmeden yapabiliyorum. Evet dostlar, diyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Ek olarak sosyal medya hesabımdan da beni takip ederek sorularınızı ve işlerinizi yöneltebilirsiniz. Ve hatırlatmakta fayda var. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirim zilini açmak gibi küçük desteklerinizi benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Ve ek olarak bana desteğinizi ve kendi işlerinizin kalitesini bir üst seviyeye çıkarmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Ve ek olarak Noip YouTube kanalından da beni ve ekibimizin şarkılarını dinleyerek bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Peace.